Sivas'ın Zara ilçesine bağlı eski bir köyde yaşandığı rivayet edilir. Yıllar önce Zara'nın yüksek dağ köylerinden birinde çok güzel bir genç kız yaşarmış. Bu kız köyün en yakışıklı delikanlısıyla nişanlanmış. Düğün günü yaklaştıkça köyde tuhaf olaylar yaşanmaya başlamış. Geceleri köy meydanında kadın çığlıkları duyulur olmuş. Ahırlardaki hayvanlar sebepsiz yere ölür, sütleri kesilirmiş. Nişanlı genç adam rüyasında her gece aynı kabusu görürmüş. Beyaz gelinlikli ama yüzü simsiyah bir kadın ona onu alma yoksa sen de yok olursun dermiş. Düğün günü gelmiş çatmış. Gelin duvaklı haliyle ata bindirilip damat evine götürülürken bir anda at ürkmüş, gelin yere düşmüş. Tam kalkacakken bir anda herkesin gözleri önünde gözden kaybolmuş. Aramalar, dualar, hocalar. Hiçbir çare olmamış. Gelin bir daha asla bulunamamış. Köylüler o kızın cinlerle büyütüldüğünü, doğaüstü bir varlık tarafından sevildiğini ve evlenmesine razı olunmadığını anlatır. O olaydan sonra her yıl aynı gün, gelinin kaybolduğu gün köyün mezarlığında bir beyaz gelinlikli silüet görülürmüş. Özellikle dolunay gecelerinde çobanlar ya da gece dışarıda olanlar bu gelini gördüklerini ve ardından günlerce hastalandıklarını anlatır. Bazı yaşlılar hala o köye damat gitmeye korkar. Hatta cinli gelinin laneti olarak bilinir bu olay.